Ah, sonunda şu aptal şeytan girebildim. Neyse, haydi ve kuzucuk buraya gelin.
Geldik efendim, ne oldu?
Waikiki'nin getirdiği kalbin içindeki enerjiyi incelediniz mi? Kahretsin, o Waikiki'ye güvenmemem gerektiğini biliyordum.
Ama efendim şu anlık sadece bir tane enerjiyle bir portaldan geçebiliriz.
Tamam o zaman, hadi gidelim. Evet geldik. Şimdi kuzucuk sen elindeki kalbi ortada duran portala atacaksın. Hayır kuzucuk, bu enerjiyle sadece ben gidebilirim. Siz burada kalıp kolaçan edin etrafı.
Hiçbir yere kaçamazsın boynuzlu Tel Ali.
Aferin, iyi iş başardınız. Şimdi siz geldiğiniz portallardan geri gidin. Ben şimdi Akın'ın yanına gidip geleceğim. Umarım Akın fazla uzaklaşmamıştır. Onu bulmam gerek. Sonunda seni buldum Akın. Hayır, ben o canavar değilim. Bak sana bir teklif sunacağım. Öncelikle o canavar seni hipnotize etti ve seni kandırdı ama ben onu öldürdüm. Bak şimdi teklifim şu. Ya bizim ekibe gelirsin ve seni daha güçlü yapmama izin verirsin. Veya burada sonsuza kadar kalırsın. Seçim senin, tarafını seç.
Bekle, ne? Portaldan bir şey çıkıyor.
Pinki olabilir. Pinki, sen misin?
Hayır, ne oluyor?
Şehirden çıktım sayılır. Ormana ulaşabilirsem güvende olurum. <laughs>
Şimdi bu Sprunki'yi yok edeceğim ve herkes geberip gidecek.